Fenerbahçe buraya nasıl gelecek ya? Bekliyoruz ya. Ne zaman gelecek?
O Kerem'le nasıl gelecek?
Nasıl gelecek?
O Kerem'le nasıl gelecek?
Ta Kuzey Kıbrıs'tan geldik. Ben neden bu maçı yenmeyeyim? Ben neden müthiş bir galibiyet almayayım? Ben neden üzgün bir şekilde izleyeyim Okan? Neden Arda giriyor ikinci yarının başında? Neden benim yıldız oyuncum yok yedekten girecek? Neden bu Icardi üzgün Okan? Okan!
Fenerbahçelerde bazı yerlerinde kaşıntı var. on senelik donu giyiyorlarmış. Bunlara biz bir don alalım. Yönetime özellikle söyleyeyim. Ederson'a bir güzel don alalım. Bravo. Çünkü hediye edelim. Çünkü Ederson'un donu sekiz yıllıkmış. Bravo. Ya bir Ederson'un donu sekiz yıllık oluyorsa o zaman o takım konuşmasın. Bir takım sekiz yıl don giyer mi ya? Bir de kendi özellikle yönetimime bir şey söyleyeyim. Yedek kulübemiz biraz zayıf. Biz UEFA Kupası'nı kazanırken dört sene şampiyon olurken, pardon bir saniye. dört sene şampiyon olurken bizim yedekler az futbolculardan daha iyiydi. Şimdi şimdi her maçı her maçı yedek giren futbolcumuz kazanmıyor, kaybediyoruz. Tam tersi. Eskiden giren enerji katıyordu ama şimdi giren kaybediyoruz. Olmaz. iki sıfır öndesin. Tamam, küçük bir takım değil. Samsunspor çok güçlü ve gerçekten tebrik ediyorum. Ama şunu söyleyeyim, özellikle özellikle bizim az takım kadar kulübemiz de iyi olması lazım.
Ben şunu söyleyeceğim. Bein Sports'u izlemiyoruz artık. Neden diye sorarsan orada Fenerbahçe'nin tüfürlük, küfürlük tezahüratlarını gösterdiler. Bizimkilerini göstermiyorlar. Selçuk Sports'u izleyeceğiz. Kaçak yayın T V'yi izleyeceğiz. Twitter'da girin, canlı yayın yazın, çıkıyor zaten.
Selçuk Spor'sa Fenerbahçeli.
Selçuk Sports'u kaçaktan kazanacağım. Zaten Beyin de Fenerbahçe'nin. Hepsi Bein Sports'un.
Ben de konuşabilir miyim? Aydın'dan geliyorum. Yayın, ya, istediği yayınları alsınlar. Her şeyi alsınlar. Bizim Osimhen'imiz var. Biz Galatasaray'ız. Biz UEFA Kupası'nı aldık. Bu sene Şampiyonlar Ligi'nde en az yarı final oynayacağız. Ve Osimhen olduğu sürece onlar sadece dua edecekler. Hiçbir şey yapamayacaklar. Ellerinde olabilecekleri hiçbir şey yok. Biz her zaman şampiyonuz.
Son dakika bir pozisyon var.
Evet var.
El pozisyonu.
O Fener
Gördünüz mü?
Gördüm, önümdeydi. E, el değildi. Eli, eli kapalıydı. Ve hakem doğru karar verdi. Asla yanlış bir şey yok.
Abi liderlik onlara hayal hayal. Liderlik yok onlara, yok.
Fener buraya
Liderlik yok yok.
Fenerbahçe buraya nasıl gelecek ya? Bekliyoruz ya. Ne zaman gelecek?
O Kerem'le nasıl gelecek?
Nasıl gelecek?
O Kerem'le nasıl gelecek? Kerem.
Ya kafam, kafam çok güzel. Konuşamıyorum.
Abi o Kerem, Allah için siz söyleyin, nasıl gelecek o bizim stada? Gelebilir mi?
Fatih Terim'le Galatasaray'ın adam ettiği Kerem Aktürkoğlu buraya nasıl gelecek?
Gelemez. Abi liderlik, liderlik hayal hayal. Liderlik yok yok.
Gelemez. Bu sene şampiyon.
Öyle oyuncumuzun kafasına çakmak atmaya benzemez. Sokaklarda görüşelim abiler. Abi sesim kısıldı. Maç mükemmeldi. Bir an iki ikide çok kötü olduk ama son dakika Osimhen rövaşatayla Galatasaray'ı yeniden hayata kazandırdı.
Bir de bir penaltı pozisyonu var, onu gördün mü?
O offside diyorlar abi. O ya onu ben offside diye iptal oldu. Offside'dan mı iptal oldu? Biz anlayamadık.
Offside'dan mı iptal oldu? El değil miymiş?
El verilmedi.
Verilmedi. Geçen haftada bizim hakkımızı yediler. Hadi görüşürüz.
Valla ilk yarı idare eder. İkinci yarı rezalet. Şimdi doğruyu söylemek lazım. Samsun ama zaten Samsun Fenerbahçe'den bence ligdeki birçok takımdan çok çok daha iyi bir takım. Ben zor olacağını tahmin ediyordum. Ama iki sıfır olunca bir ümitlendim, ne yalan söyleyeyim. Ee, ama ikinci yarı hiç yoktuk yani. Hiç yoktuk. Yani tam eksik kadro vesaire vesaire ama artık bir an evvel şu kadrolar bir kendine gelsin. Biz de e, zevk alarak maçı izlemeye devam edelim. Yoksa kriz geçireceğiz artık.
Son dakika bir penaltı pozisyonu var. Siz gördünüz mü pozisyonu?
Ben telefon, telefondan da izledim sonra. Benim gördüğüm Kazımcan kolunu kaçırıyor aslında pozisyonda. Ama <laughs> Çınar'ın bir yorumu var. O pozisyon bize olsa ortalığı yıkarız diyor. Ama yıkarız ama işlerin içinde olmadığını bilerek yıkarız bence. Bence penaltı değil. Yani çok samimi söylüyorum, bence penaltı değil. İyi ki de değil. Ee, ama şunu söylemek istiyorum. Bakın arkadaşlar, beni kim izliyorsa bu çocuklar genç daha yirmi yirmi bir yaşında. O neydi arkadaş? Arda'yı yuhalamak ne demek ya? Yani ne demek yuh-, yuhalıyorsunuz bu çocuğu? Kazanmamız lazım. Bu çocuk altyapıdan gelen, altyapıdan gelmedi gerçi Arda da. Neyse. Ankara Gücü'nden geldi. Bunları kazanmamız lazım. Kazımcan keza aynı şekilde. Ne demek yuhalamak? Şimdi bir sürü insan eminim Okan'ı da sallayacaklar. Sallamasın abicim, sahip çıkalım. Bak neler oluyor görüyoruz. Kimler neler yapıyorlar görüyoruz. Biz bu takıma sahip çıkacağız. Allah'ın izniyle sezon sonunda şampiyon olacağız. Bu kadar basit inşallah.
Abi süperdi. Son dakika golüyle. Osimhen harika. Sané bak, Sané maçın adamı kesinlikle. Golü Osimhen attı ama Sané'nin o asisti süperdi. Sonda bir el pozisyonu var.
Bir penaltı pozisyonu.
Penaltı pozisyonu var. Uzaktan gördüm. Bize eline çarptı diye gördük ama vücuttan sekiyorsa yani şimdi var, vardı orada bir sorun var. Orayı tam eve gidince izleyeceğim.
Sene sonunda şampiyon olur mu Galatasaray?
Abi bu oyunda zor ya. İkinci yarı Thomas Reis iki üç dokunuş yaptı. Galatasaray'ı kilitledi yani. Samsunspor şu an bence Fenerbahçe'den de Galatasaray'dan da iyi oynuyor.
Çok güzeldi. Ee, bu son gole direkt şahit olduk. Birinci ön- önümüzde oldu. Çok iyiydi. Bunu gösteriyorum. İyi geceler diliyorum. Görüşürüz abi.
Maç abi ilk yarı istediğimiz oyunu ortaya koyduk. Güzel bir Galatasaray gördük sahada. Güzeldi. İkinci yarı istediğimiz performansı veremedik. Ama maçı izleyen Fenerbahçeliler oldular. Açık konuşayım abi. Çünkü yenilmemizi bekliyorlardı. Biz yendik. üç puan aldık. Evimize dönüyoruz. Güzel bir üç puandı. İnşallah Şampiyonlar Ligi'nde de güzel bir yere gelmeyi hedefliyoruz. Bu sene inşallah tekrardan şampiyon Galatasaray yazdıracağız. yirmi altı şampiyon, yirmi altıncı şampiyonluğumuzu alacağız inşallah abi.
Son dakika bir penaltı pozisyonu var. Gördün mü pozisyonu?
Son dakika penaltı pozisyonunda ben ayaktan sektiğini düşünüyorum ve elin doğal konumda olduğunu düşünüyorum. Yanlış da düşünüyor olabilirim ama penaltı değil. Ben öyle düşünüyorum.
Vallahi şöyle söyleyeyim, bu kadar maç izledim. Ee,
Çok heyecanlı oldu. Çünkü ilk yarı biz oynadık, ikinci yarı Samsun oynadı. Samsun'da tebrik ediyorum. elli beşinci dakikada gol attılar plakasında. Artı Okan şu anda çok heyecanlı. Okan üstüne çok baskı var. Ben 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 taraftarımızı anlamıyorum. Yani illa bunlar istiyor ki her zaman aynı şey olsun yani. Kardeşim kaybedersin, yenilirsin ama
Galatasaray Arife'yi gösterir ama bayramı göstermez.
Yani o kadar baskı var ki Okan şaşırıyor yani. Şimdi taraftarımız da her istiyor ki her istediği olsun. Olmaz. Çünkü bu baskı üzerinde biz biz bir numara takımız, markayız. Ama direkten döndük diyeyim ben. Öncelikle de Icardi, Icardi daha önce alsaydı tabii ki, bak Arda'yı aldı ama Icardi daha önce alsaydı yine goller vurdu. Çünkü o kafayı vurmasaydı Icardi o gol gelmeyecekti. Yunus'un da büyük payı var. Gerçekten Osimhen de büyük marka, yıldız. Hepsini gözlerinden öpüyorum.
Kötü. Kötü ya. Bu kadar böyle takım bilmiyorum. Me- mental yorgunluk var takımda.
Sorun mental yorgunluk mu?
Tabii mental yorgunluk.
Son dakika bir penaltı pozisyonu vardı. Gördünüz mü pozisyonu?
Elle aldığını söylüyorlar. Yani elle temas var. Hakemin takdiri bilmiyoruz.
Böyle olmaz. Yani iki sıfırdan verilmez yani. Her zaman bu top çalınmaz yani. Lemire'yi çıkartmaya gerek yok Okan'cığım. Seviyoruz ama bir yere kadar ya. Bak ses gitti abi.
Son dakika bir pozisyon var. Penaltı pozisyonu. Gördünüz mü?
Abi gördük. Yorumsuz. Yorumsuz.
Yani sizce...
Verse bir şey diyemezdik abi. Yukarıda Allah var.
Ya maç güzeldi. Ee, son e, maçlarda özellikle Okan Hoca'dan sıkıntılıyız. Ee, çok Oyuncu değişiklikleri çok e, mantıksız geliyor.
Neden?
Mesela Sarı'ya ben e, doksan dakika boyunca hiç katlanamadım. Okan Hoca nasıl katlanıyor? Bu da enteresan bir şey. Geriye hiç destek vermiyor. E, ama gene üç iki kazanmasını bildik. İnşallah bu sene tekrar şampiyon olacağız.
Son dakika bir penaltı pozisyonu var. Gördünüz mü siz?
Evet izledim. E, bence pozisyon e, sekme, penaltı değil.
Futboldan ilk yarı çok memnundum. İkinci yarı hani iki sıfır öndelerdi, biraz geri çekildiler. Ki Galatasaray bunu her zaman yapıyor. Ama yani takımdan da memnunuz ve abinin dediği gibi kötü takımcı, takım, futbolcu aslında kötü değiller ama onlar da zamanla gidecek. Ve ben Barış Alper hayranıyım. Burada Barış'a sesleniyorum. Barış beni duy lütfen, seni seviyorum. Love you.
Bu sene şampiyon biziz. Osimhen koyduk. Cimbom coştu.
Allah Allah! Abi ben şimdi ilk önce bir saniye abi. Ben Arda'yı izlemek zorunda değilim abi. Yani ben bu Arda'yı izlemekten gerçekten artık sıkıldım. Union maçı, Fenerbahçe maçı, Samsun maçı. Yani sürekli Arda'yı tamam şans ver, genç bir oyuncu ama yani sürekli sürekli oynayacak bir topçu değil. Artık yedeklere mi transfer yapıyorsunuz? Yani ne bileyim artık bir şey yapın, bu Arda'yı oynatmayın. Ya biraz bekleyin. Adam bir gelişsin kendine. Ziraat maçları var, diğer maçlar var. Bekletin. Bu adam ligin belirleyen maçında oynamaması lazım ya.
Leroy Sané gününde olursa içimizden geçer dedi. Samsun'un içinden geçti, içinden.
Abi bizim tek genç yeteneğimiz var. O da Yunus Akgün. Bravo.
Kazım'la Arda'yla bu kadar oluyor. Yani
Son dakika bir pozisyon vardı, el pozisyonu. Gördünüz mü pozisyonu?
Lider yapmayacağız. El pozisyonunu biz tribünlerden penaltı gibi algıladık ama tekrarını yani ağır çekimde izleyemedik. Dolayısıyla yorum yapamadık ama vücut dilinden sanki penaltı gibiydi. Umarım hak yememişizdir, öyle diyeyim.
Son golden sonra e, çok doğru görmesem de Osimhen'in Jhon Duran'a benzer bir hareket yapmasını beklerdim. Nasıl olsa yapılıp yapılıp bu ligde ceza verilmiyor. Bekledik ama olmadı, sağlık olsun.
Abi ilk yarı çok güzeldi. Çok güzel oynadık. Sané'yi tebrik ediyorum. Osimhen'i tebrik ediyorum. Yalnız ikinci yarı ilk yarı öne geçtiğimiz için biraz rahatladık. Bir tık rahatladık. Ama ben buradan Okan Buruk'a söylemek istiyorum. Biz taraftarlar olarak e, ilk yarıda attığımız gollerden sonra ikinci yarıda rahatlamayalım. Güzel değişiklikler, zamanında değişiklikler yapalım ki ikinci yarıda böyle son dakikalara bırakmayalım galibiyeti. Güzel maçtı, iyi maçtı. Tebrik ediyorum takımımızı, taraftarlarımızı.
Güzel maçtı. Zaten iki tarafa gidip geldi. Bu Samsunspor konferans lideri zaten. Çok küçümsememek lazım. Biraz takımda zaten bir şeylik var böyle. Sakatlıklarında yeni dönüşüyle gidip gelmeli bir maç oldu. Takımın daha toparlanması lazım. Ama takımın toparlanmasının lig böyle gitmez. Yani ikinci yarı transferler şart bu takıma. O net yani.
Son dakika tartışmalı bir pozisyon var. Siz gördünüz mü pozisyonu?
Çok göremedim yani stat içindeki o atmosferden dolayı ama hani bilemiyorum, hakem hatalarına değinirsek geçen hafta da biz e, Kadıköy'de Skriniar kırmızı görmedi. Hani bunlara girersek çıkamayız.
O yanlış bunu götürür mü diyorsunuz?
Yanlış doğruyu götürür demiyorum da hani ben pozisyonu görmedim, bilmiyorum o yüzden. Şu an yorum yapamıyorum. El de olabilir, olmayabilir. O yüzden görmediğim için bir şey demiyorum. El varsa da hatadır. Hani objektif bakmak lazım zaten.
Ben böyle bir maç gittiğim hiçbir maçta izlemedim. Victor Osimhen demek direkt futbolun tanımı. Futbol deyince Victor Osimhen.
Victor Osimhen tek gerçek.
Aa!
Selektörcüye buradan seslenmek istiyorum. Galatasaray geliyor. Tik tak, tik tak.
Okan, Arda'yı oynatma lütfen.
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, zorlu bir maçtı ama e, böyle olması çok doğal. Niye derseniz e, oynadığımız takım e, kimse gözünde e, şey yapmasın, küçümsemesin bu takımı. Çünkü oynadığımız bu takım otuz altı tane Avrupa takımının olduğu konferans liginin lideri bir takım şu an. E, namağlup bir takım, dokuz tane gol atıp iki tane gol yemiş sadece. O takımı bugün burada üç golle zor da olsa e, yenmeyi başardık. Dolayısıyla çok önemli bir virajı geçmiş bulunuyoruz. E, bundan sonra üç puanı haftaya üç puanı cebimize koyarak başladık. üç golle yine puan farkını dörde çıkardık. Tarih tekerrürden ibarettir. Geçen sene gibi olmaya başladı. E, bizim peşimizden gelenler var. E, bizi takip ettiklerini söyleyenler var. E, işte Okan Hoca'ya sürekli sataşlıyorlar. E, işte Okan Hoca, Okan Hoca diye çığırtkanlık yapıyorlar. E, peşimizden geliyorlarmış. Selektör diye bir şey var. Ona da bir son noktayı koyayım. Böyle sürekli selektör yapıyoruz vesaire. Bu sene güncellemişler herhalde, peşimizden arabayla geliyorlar.
E, bu sene de uzunları yakmış geliyorlarmış. Ama onlara bir tavsiyem olacak. Öyle fazla selektör yapıp uzunları yakıp vesaire şey yapmasınlar. Dikkatli olsunlar. Çünkü araba kullananlar bir böyle fazla selektör yapıp uzunları yakarsanız aküyü bitirirsiniz. O zaman da vurdurmak zorunda kalırsınız. E, dikkatli olsunlar. İyi.
Son pozisyonu soracağım. Son dakika tartışmalı bir pozisyon var. Siz gördünüz mü pozisyonu?
Yok, ben çok net görmedim. E, ama e, gerçekten e, şey, bu çok önemli bir şeydi. Çok önemli dakikalardı. Belki ligin sonunda e, bu şeyi çok arayacağımız bir pozisyondu. E, şükür ne olduğunu görmedim. O yüzden çok e, bir şey söylemek istemiyorum. Çok net göremedim.
Şampiyon Cimbom Bom. Ee, bugün taraftarlarımıza da teşekkür ediyoruz. Sesimiz kısana kadar bağırdık.
Sané'ye benziyorsun.
Sahneye de benzetiyorlar. Şu, sağ olsunlar, resim resim çekiniyor. Şu an bile bayağı bir dikkat. Teşekkürler, sağ olun. Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Şampiyon Galatasaray.
Valla terledik ya. Bayağı terledik yani. Öyleydi. <laughs>
Son dakika pozisyonu gördünüz mü? Tartışmalı bir pozisyon vardı.
Ya evet. Ya ne yalan söyleyeyim. Verse de yok demezdik yani. Ne yalan söyleyeyim ama takdir hakkını bizden kullandı. O geçen haftanın telafisi gibi oldu biraz yani. Derbinin telafisi gibi oldu. Kendince öyle bir şey yaptılar ama bizim buna ihtiyacımız yok. Biz berabere de kalabilirdik. Hiç problem değil yani. Sadece adil ve doğru yönetim olsun yeter.
Tek bir şey söylüyorum abi. Rütbesi altımızda kalan takımlar arkamızdan konuştuksa altımızda kalacaklar. Başka Galatasaray yok. Türkiye'nin ilk ve tek beş yıldız takımı biziz abi. Onlar konuşsun dursunlar.
Son dakika kazanmayı bildik yani.
Bir pozisyon vardı. Penaltı mıydı sizce? Son dakika.
Tartışılır. Ben de şüpheliyim o konuda.
İlk altmış dakika süperdi. Son otuz dakika takımın kondisyonu düştü. Çünkü eksikleri var. Ama daha iyi olacak. İlk yarıyı kayıpsız atlatalım. İkinci yarı Galatasaray herkes görecek.
Osimhen'in ve Sané'nin şov yaptığı bir maç oldu. Gayet güzeldi ama son dakika bir strese girdik.
Siz gördünüz mü pozisyonu, penaltı pozisyonunu?
Yok, ben tam karşı tribündeydim. Rövaşatayı benim önümde oldu Osimhen'in attığı pozisyon. Ama el pozisyonunu görmedim. Baktığımda da sanki baldır bölgesine geliyor ama eline de bir çarpma var ama bana göre yine hakemin kararı tabii, verseydi kimse bir şey diyemezdi de penaltı yani yüzde elli yüzde elli diyorum ben.